Aynen.
Harbi.
Hiç gelen yok.
Ne zaman ben oyuna başladım Prison'a kimse atlamaz oldu işte.
Ayrıca adam düştüğü an var ya hani aşağıya düşüyor ilk.
Hı.
O zaman yumruk atmaya basarsan takla atmıyormuş.
Nasıl?
Harbi mi?
Hani direkt devam ediyorsun diyor. Aynen.
Amına koyayım.
O,
Kesin bizim Türkler keşfetmiştir amına koyayım.
Emre abi şeyi söyledim mi ben size?
aynen şeyi keşfetmiş. Aynen.
Evdeyken çömelip eline tava aldığın zaman yürüdüğünde ayak sesi vermiyor dışarı.
I need a weapon.
Keşfeden de şey Ersin Yekin.
Valla piç ya.
I got
Ersin'i var ya.
SKS var.
supplies.
Ersin herhalde 2 aydır izlemiyorum. Adam var burada bir tane de. İnşallah bottur.
I need a weapon. I need a weapon.
Yok, araba getiriyorum araba. Devam et istiyorsan sen. Ya da buggy'yi al devam et.
Ben Bagil'e gidiyorum. Bagil'e gidiyorum.
Emre abi dikkat et oraya varınca.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ana mizah, ana mizah, ana mizah, ana
Kasıyor
Oha oha
mizah.
buradalar buradalar.
Fena kastı.
Of of.
Durun bir.
Geçtik geçtik geçtik.
Fişeğe mi geçtik? Abi yok adamlar burada.
Abi canım.
Allah Allah.
Tamam adamlar almış zaten.
Geçmedik mi?
Tamam. Yapma yapma.
Onlar uzak da.
Oha. Oha. Direkt çatıya girmişsin.
Burada mevzu kopuyor. Biz salça olalım ya.
İki grup var, biz ortaya kaldık. Ben size söyleyeyim bakalım.
Aha adamlar bu evde.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Çukurda çukurda çukurdalar.
Mavi fişek
Enemies ahead.
Bir tane
daha attılar.
Süper bas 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 oraya bas.
bayılttım birini, bayılttım.
İki baygın iki baygın bas.
Bayılttım, bas. Bombalayın, bombalayın.
Şu önümde önümde.
Enemies
Önümde adam var.
Önce bombalayak abi.
ahead.
Tamam abi burası bitti burası bitti abicim. Diğerleri kaldı.
Pardon ben.
Bunlar fişeği aldılar mı ya?
Ben kime
Eve bombalayayım mı
Ama bakmam lazım
sıktım anlamadım.
eve?
acil.
Basıyorum yukarıyı.
Lan burada bayılttıklarım nerede abi? Ha buradalar tamam.
Oo atıyorlar.
O başka yerden sarıyorlar.
Aynen işte.
MK var lan adamda.
Adamlar çöp ya lootu. Lootu çöp.
Bana niye sıkıyorsunuz?
Motor geldi. Durdu durdu.
Arkamızda.
Abi ne kadar?
Durdu.
Arkamızda.
Emre abin orada. Emre abime koşun abi. Geldim abi yettim.
Geldim.
Dayan yiğidim.
Yukarıda biri yukarıda. Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin seni.
İndiremedim ya.
Abi nereden atıyorlar şu an anlamıyorum hiçbir şey ya.
İkisini de aldım da Emre abi sağlama geç. Abi kaç ekip var burada? Benim beynim durdu ya. Bir grubu
Bastılar
Bir fişek daha attılar.
aldık da
Bir
ya hadi.
Yunan'ı kaybettik.
fişek daha attılar. Bizim bir fişek daha attılar.
Helal Taşkın abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Ne diyor Emre abi?
Okay.
Bir fişek daha attılar bizden.
Ya ben adamı indirirken öteki vurdu beni ya.
Fişeğin amına koyayım dayı, bir dakika dur. <laughs>
Hadi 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 hadi.
Çekil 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 dayı. Şuradan loot yapmam lazım acil. Yukarıda 4 birini öldürdüm.
Oo. Biri bana bomba atıyor bir yerden ha. Ha.
O uzaktan sniper atan yaklaşmıştı sana.
Tamam birini de aldım.
Tamam aldım, diğerini de aldım.
Ha siktir, mermi bitti vallahi.
Ha siktir, bombaya sen kendin gittin reis.
Ha siktir, bombayı bayıldım. Aynen.
Geldim yanına, bekle, geldim yanına.
Aynen aynen. Dur dur alta gireyim, dur dur dur.
Dur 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 dur, alırım ben o zamana kadar.
Şuradaki öldü mü ya? Şurada vardı ya bir tane.
Enemies ahead.
Dur nereye gösteriyorum?
Emre abi basanları öldürdüm de.
Şurada. Kulenin arkasına bir tanesini bayılttıydım ben. Aha, arkadan kim sıkıyor?
8x attım buraya, isteyen varsa.
Bu tarafta. Ahmet bende M762 vardı ha. Onu al istersen.
Yok yok, lazım değil şu an abi bana. Yok yok.
Yanlış silahı aldım ya. Of.
8x aldım da.
Heh.
Karşıdaki hangara dikkat edin ya. Piçin biri oradan sniper sallıyordu. Ha araba var.
Aha bak aldı.
Enemies ahead.
Fişeği alıp gittiler. O fişeği dedim.
Gelsin, gelsinler diye sıktım abi ya.
O fişeği alıp gitti işte. Dibe dibe düşe attıkları fişe koydu Ahmet. Dedim ya biri böyle.
Abi burada çok fazla bak, dürbün var ha. 6x bırakıyorum buraya. 3x bıraktım. 2x.
Ben 4x attım yere.
7.62 bıraktım oraya.
Fişeği aldılar gittiler adamlar. Biz burayı temizledik ama fişek mişek alamadık. Abi sadece şurada 5 kill mi 6 kill mi ne aldım ha. Bir bok anlamadım kardeş anlamadım. Artık gidek mi ya? Yeter bence bu kadar heyecan.
Vallahi şu evlerde bence biri var gibi sanki ama.
Adamlar fişekleri millet attı. Ceremesini biz çektik ve <laughs> hiç fişek silahı bile yok elimizde.
Ahmet sen Ahmet tamam neyse hepimiz inelim abi.
Bakıyorum ben etrafa, bakıyorum abi etrafa ben. Abi buradan yürüyerek yukarı doğru çıkalım.
Aynen.
Niye dersen arabada benzin yok zaten.
Ya çıkın hadi, çıkın yukarı çıkın.
Oha burada adamlar var. Basmışlar. Ananı sikim ya. Emre abi bana. Emre abi.
Birini bayılttım, birini bayılttım.
Tamam tamam, bir dakika sakin abi, bir dakika dur.
Birini bayılttım ben.
Sessiz olalım ki ses kasalım.
Kayanın arkasında biri.
Dağılalım abi. Bombaya gideceğiz, dağılalım abi.
Atıyorum, bomba atıyorum.
Ben de atıyorum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, bir tuttur.
Basma Emre abi, basma. Basma Emre abi.
Abi. Sağ alttan gidiyorum ben. Sağ alttan.
Bir baygın.
Basak mı Emre abi?
Bas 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 bas. Orada
Bir baygın daha.
Birini de ben aldım.
Oha son adam o zaman abi. Araba geldi.
araba geldi.
Biz siz eksik.
Ha siktir ya. Ha siktir. Nereden göremiyorum ya.
Öldü öldü öldü. Bir dakika sakin abicim.
Ya.
Bir dakika. Emre abi geri gel. Onları şimdilik siktir edelim.
Uçağın orada, uçağın orada, uçağın orada.
Sadece kes. Dur abi. Kes abi. Geliyorlar mı onu bize söyle. Taşkın abi tutmam lazım. Adam yerden beni taradı.
Emre abi yat gerekirse bir yere abi.
DP ile taradı, bir tane bile mermi tutturamadı. Nasıl özürlü bilmiyorum yani.
Yalnız drop'a adam gelmiş olabilir yine.
Arkadan. Abi bu ne ya?
Uçağın orada işte, uçağın oradalar.
Abi yok tamam da daha uçağı ben görmeden sniper yedim.
Uçağın kanadında.
Hile olabilir. Hile olabilir.
Uçağın kanadında orada altındalar.
Tamam abi.
Bayağı yediler.
Dur ben ona bir sprey atacağım şimdi.
Kanadın.
Açılmasınlar da önemli olan o.
Yok daha uçağın gövdelerinin oradalar. Takipteyim yani, bırakmadım.
Bir işaret atar mısın?
Şuradalardı.
Enemies ahead.
Kanadın üstünde geziyorlardı. Şu araya girdiler. Bak ayaklar geziyorlar.
Bir baygın.
Bas. İki kişilerdi onlar.
İki mi sadece?
İkiydi de ikiydi.
Basıyorum. Basıyorum.
Ben de.
Sağdan gidiyorum. Sağdan gidiyorum ben.
Soldan açıldım. Soldan açıldım.
Ortadan gidiyorum Ahmet. Ortadan sol sende.
Arabanın arkasında.
Tamam aldık.
Helal be size. Helal be. Vallahi helal olsun abi.
Tamam aldık.
Abi yargı modu 10 harbiden ha.
Ha.
Ama az önceki ekibi hızlı aldık ya.
Ha ben bir uzatılmış şarjör bulamadım.
O sayede bu kadar iyi oynadık yani. Yoksa arada kalacak.
10 kişi var daha.
Alan küçüldü ha. Alan küçüldü.
Şu alanda versin. Heh.
Bence var ya bu köşedeki evlerin birinde ya bekleyelim ya da gezelim, fark etmez de. En son şu evde adam vardı, bize sıkmışlardı.
Abi şu belki de arabayla gelenler onlardı biliyor
Şurada.
Ha, oraya.
musun? İki kişi gelmişti ya. Burası temizse burayı alırsak oyunun
Ya onlar
Olabilir.
birincisi biziz abi.
solda araba gidiyor. Solda araba gidiyor. Solda araba gidiyor. Solda araba gidiyor.
Tamam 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 tamam.
Solda araba gidiyor.
Tamam abi buraya bir geçecek biz. Hatta arabayı içeri park edeyim ya.
Tepeye çıkıyor. Tepeye çıkıyorlar.
Tamam yerimiz çok güzel abi, burası on numara.
Tamam abi burası aynen yer çok iyi burada. Ama arkalanırsak sıkıntı.
Yani dağa mı çıkıyor onlar? Yok, dağ da alan dışı.
Daha doğru çıktılar.
Aa gördüm.
He, dağdan inecekler abi onlar.
Atayım mı?
Gidiyorlar. At da çok zor abi buradan tutmak ya.
Atmıyorum. Oraya. Dur. Yo buraya geliyor, buraya.
Yok adam.
Aha araba geldi, başka araba, başka
Emre abi şurada bekle bence.
Araba geldi, araba geldi.
araba. Son bir, son bir.
Biri daha var yukarıda. Biri daha var yukarıda.
Yok artık.
Burada. Alalım. Ha helal. İyi ki iki kişi girdik. Yoksa ele geçeceklerdi. Emre abi sen öbürkünlere bak abi. Abi.
Nasıl bastı oradan?
Şeyçiymiş bunlar. AVM çıkabilir, adamların notlarını kontrol edin.
Tamam abi.
Evet.
Canı bir toparlayak da.
Of ekran gitti.
Abi. Aha araba araba araba. Şuradan gidiyor.
Kahretsin ekran.
Durdu durdu. Emre abi oradan çık. Oradan çık abicim.
Tek kişi tek. Şurada ağacın dibinde arkasında tek kişi.
Tamam dayıcım.
Ağacın arkasında.
Abi iyi ki de aşağı atlamışım ha. Gaza geldim. Aşağı atladım, adamları arkaladım. Yoksa normalde var ya.
Ben de aşağı atladım. Direkt şey sprey attım.
Onlar da bizim yukarıda olduğumuzu düşününce.
Hangi ağacın arkasında?
Aşağı atladım. Sprey attım.
Şu kaya mı?
Hayır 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 hayır. Şu ağacın arkasında bak.
Bravo.
Bir tamam aldım abi, aldım.
Bravo. Bravo.
Dedim ya tek diyeyim. Dedim ya tek diyeyim.
AWP var mı abi ya? Varsa var ya alırım yani ha.
Bilmiyorum, daha yeni iniyorum şu an aşağıya.
Ben sattım pardon.
Abi kaldı 4. Dörtlü full ekipse sıkıntı.
Avuk varmış.
Ay bunda da MK varmış.
Avuk aldım.
M24 var.
6x bıraktım şuraya yine.
M24 isteyen var mı?
Bende şey var, Kar 98 var. Almayacak. Alsın ya, benim var yani. Yani. Abi dürbünlere falan bakar mısın ya?
Abi buradan 10 kişi doyar ya.
Ya.
Öyle bir loot ki. Arabayı da içeri sokmuşlar. Kafası. Abi bu arabaları patlatsak mı ya? Bu arabalar başımıza iş açacak gibi geliyor bana. He?
Ha alan verdi, alan. Alan verdi.
Vay amına koyayım.
Verdi.
Karşıya geçmemiz lazım hızlı bir şekilde hem de. Adamlar karşıdaysa sıçtık.
Ve de drop da var orada.
Aynen.
Drop'ta adam varsa aynen ayvayı yedik.
Drop. Drop'ta adam var. Headshot yedi ya. Of, yukarı çıktı.
Ah be.
Şurada cam basıyor büyük ihtimalle.
Ha görüyorum.
Heh. Ben karşıya geçiyorum abi, hızlı bir şekilde geçmem lazım. Canı yok ha onun. Headshot yedi de kaskı 3 olduğu için düşmedi.
Nerede adam?
Abi köprünün hemen arkasında drop'un yukarısını düşün.
Abi şurada. Hayır hayır, eve girdi eve.
Oha, ne ara gitti abi o kadar ya.
Beyazlıyı diyorsun değil mi sen?
Aynen abi, aynen.
Emre abi sırayla geçelim abi. Abi.
Tamam ben bakıyorum abi, siz gelin. Ben bakıyorum, gelin.
Ben bakıyorum abi siz. Gelin.
Turkuaz evi var, ona mı girdi abi? Ona ne ara koştu bu amına koyayım çocuğu ya.
Aynen.
Bu adam suya niye dalmıyor?
Abi drop suda çünkü.
Drop suya düştü abi. Abi.
Yok, yok adam suya dalmıyor da ondan.
Yok adam tamam.
Onu dedim.
He, şey C'ye basacaksın abi.
Abi senin adam.
Şu tepeye çıkak mı?
Abi şuraya tepenin arkasına geç. Sağdan. Aynen sağdan arkasına. Göstermeden. Göstermeden. Çünkü oraya geçersek bu adamı alırız diye düşünüyorum ama tepenin arkasına dikkat edelim.
3-3 kaldık. Karşımızda 3 var. Bu bence tek başına abi.
O tek zaten. O tek zaten.
Abi adam o kadar korkak ki göstermiyor ya.
Bizi arkalamasınlar.
Gram göstermiyor. Bakmıyor bile amına koyayım. Aha bambaşka yer.
Oha.
Geldiğimiz yön, geldiğimiz yön.
Arkamız, arkamız.
Yani
Tamam.
Emre abi geri gel.
Tamam.
Mantar yer.
Mantarın orada bir yerde bunlar da. Yok daha yakın ya. Uf vurdu.
yok daha yakın ya. Budur.
Of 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 of.
Abi bu kayalardan birinde ya. Ya da şu ağaçlardan birinde söyleyeyim size. Çok yakın geliyor ses.
Enemies ahead.
Bir de nasıl kapattı ben o kadar koşarken anlamadım.
Anlamadım.
Hayattaki şans işte amına koyayım.
Artık.
Bombalıyor la bir de.
Abi nerede bu adam ya?
Aha şu ağaç, şu ağaç, şu ağaç.
Enemies ahead. Ahead.
Tek değil ama ha o.
Tamam bayıldı.
Yedi bir tane bunu.
Sen sislemiş.
Tek değil aynen.
Diğeri piç nerede? Bunları geçirmeyek de buradan zaten.
Tamam aldık onu.
Kayaya sürüyordu. Kaya da olabilir.
Galiba adam ama hiç
O
Kayaya doğru sürüyordu.
göstermeden nasıl sıkıyor bu kadar anlamadım ya.
öldü.
Ha kayada, kayada silah gözüküyor kayada.
Kayada.
Vallahi.
Enemies ahead.
Kayada kayada.
Vallahi.
Bravo, helal olsun.
Helal.
Kafa.
Son adamın yeri belli zaten.
Tek kaldı. Aynen. O Avel de nasıl becerdi bu kadar yaşamayı bilmiyorum. <laughs>
Şans eseri yaşıyor.
Ve bizim aşağı geri inmemiz gerekiyor. Ama o da çıkacak. Adam nerede bu? Görüyor musun sen?
Nerede ki?
Yo İbne tarıyorum.
Çıksana lan.
Abi eve git.
Lan.
La adam burada.
What the fuck?
Ha, helal. Oraya mı inmiş tekrar?
Ne muhabbet? Abi bambaşka elbisesi vardı sanki ama anlamadım şu an. Oy.
Beyaz bir elbisesi vardı.
Abi denizde suda diyor ya, göremedim yani. Adam nasıl bir kafa yaşıyor?
Yavaşıma bakacağım ya. Bakalım yavaş benim zamanım.
Yine oynamışız ya. Yine oynamışım Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar yine arkadaşlar.
<laughs> Ama Emrah'ın 3 kill 930 demek iyiymiş ha.